Herkese yeni bir videodan selamlar kardeşlerim. Bu dersimizde SQL komutlarını güzelce uygulayıp öğreneceğiz. Ayrıca açıklamalar kısmından Discord sunucumuza erişebilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar, dördüncü kısma geçmeyeceğim. Tablo yapılarını size çok daha detaylıca öğretmek istiyorum. Her şey kafanızda güzelce otursun ki mantığını anlayabilin. Ben işimi iyi yapayım, her şeyi anlatayım. Sizin de hoşunuza giderse zaten beğenirsiniz. Şimdi iki tane web sitesinden bahsedeceğim. İkisini de açayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, biri DB Fiddle diye, diğeri de SQLiteOnline. Burada tablolar oluşturup düzenleyebiliyoruz. İster DB Fiddle sitesinde uygulayın, isterseniz SQLite sitesinde, fark etmez. Ancak arkadaşlar şunu bir kapatayım. SQLite'da bunu tablo yapısını biraz oluşturmuşlar. Burada altta gördüğünüz gibi. Ondan devam edelim. Diğerini kapatayım. Bunu da böyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu şekilde. Kapatalım bunu. Hocam şimdi biz bunu açtık da yani bu site ne işe yarıyor? Niye açtık diyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar siteyi siz de açın bir yandan. Burada gördüğünüz zaten URL'de yazıyor. Arkadaşlar bu site çevrimiçi olarak SQLite veri tabanlarını oluşturmanıza ve SQL sorgularını test etmenize olanak sağlayan bir web uygulaması. Bu işlemleri yapabilmek için sistemimize belirli programlar indirmemiz gerekiyordu. Ancak bu site sayesinde internet üzerinden test edebiliyoruz ve istersek çıktı alabiliyoruz arkadaşlar. Biraz arayüzlerini tanıtayım size. Bakın sol tarafta 0.1.3 beta yazısı ile hangi sürüm olduğunu anlıyoruz. Üst tarafta ise file kısmından dosyamızı farklı türlerde kaydedebiliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi Owner DB kısmından burada bakın arkadaşlar giriş yapabiliyorsunuz. Sağında bulunan Run ikonu ile yazacağınız komutları çalıştırabiliyoruz. Bunu zaten çok kullanacağız. Export ile gene programlarımızı dışarı aktarabiliyoruz. Bakın burada birkaç türü var. Mesela yazlık tablomuzu oluşturduk. Bir çıktı istiyoruz. Export ile istediğimiz formata göre çıktı alabiliyoruz. Zaten birkaç tane türü vardı. Sağında bulunan burada import ikonu ise içeriye bir dosya aktarmak istediğimizde kullanırız. Export ile import'un mantığı zıt. Yani bir dosyayı çıkartır. Burada gördüğünüz biri de dosyayı içeri aktarır. Gene sol tarafta table'ın altında demo yazdığını görmekteyiz. Bu da arkadaşlar bu tablonun adının demo olduğunu söylemekte. Başka nelerden bahsedebilirim? Gene arkadaşlar sol tarafta MariaDB, PostgreSQL ve MSSQL yazısını görmekteyiz. Bunlar da arkadaşlar SQL komutları çalıştırıp veri tabanı oluşturabileceğimiz farklı türlerdir. Biz şu an SQLite ile işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Ortada bakın birkaç kod görüyoruz. Ve aşağıda sayılar alt alta sıralanmış. Kodlarımız burada, sayılarımız da burada. Burada da geçen dersten tahmin edebileceğiniz gibi orta kısımda komutlarımızı çalıştırıyoruz. Altta ise tablo yapımızı görmekteyiz. Tablomuza baktığımızda 3 sütundan oluştuğunu anlıyoruz. Ne bunlar arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ID, name ve hint olarak sıralanmış. Aşağı inelim bakalım kaç satırımız varmış. Bakın arkadaşlar, 26 satırımız da bulunuyormuş. Evet, genel olarak arayüzleri öğrendiğimize göre artık geçen derste öğrendiğimiz komutları ve daha fazlasını test etmeye başlayabiliriz. İlk olarak yazdıkları select yıldız from demo komutunu çalıştıralım. Bakalım ne oluyordu? Bastım run tuşuna. Bakın herhangi bir şey olmadı. Tablomuzda bir değişiklik gözükmedi. Neden değişmedi? Çünkü tüm tablonun yapısını bu komut bize getiriyordu. Daha demin de zaten bunu çalıştırmışlar. Tüm komut zaten tüm tablo yapısı gözüküyordu. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bazı komutlar farklı renkte gözüküyor. Yani turuncu renkte olanlar var. Diğerleri de normal beyaz renkte gözüküyor. Bunun sebebi SQL komutları olduğunu kendisi anlıyor ve rengini değiştiriyor. From ve select komutları SQL dilinde işlev olan komutlardan biridir. Şimdi iki sütunu nasıl istiyorduk onu görelim. Neydi hatırlıyor muyuz? Durdurup kendiniz yazmaya çalışın arkadaşlar. Tamam, ben devam edeyim. Yazayım hatta komutumu yıldız yerine sütunlardan ikisinin ismini yazıyorum. Hatta ID name değil de name ID yazayım. Yani illa başa ID gelmeyeceğini bilin arkadaşlar. Run diyeyim bunu. Bakın arkadaşlar, önce name sütununu sonra da ID sütununu bize gösterdi. Tek satır isteseydim ID ya da name'in birini silebilirim. Yapalım hatta ID'yi silelim. Sadece name kalsın arkadaşlar. Virgülü de silmem lazım. Sildim. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi sadece name satırını bize aşağıda gösterdi. Şimdi limit bir ifademizi kullanalım. Bu neydi arkadaşlar, hatırlıyor muyuz? Tek bir satırı gösteriyordu değil mi? Yazayım komutumu. Tüm tabloyu istiyorum gene. Bunun için yıldızı koydum ama limitleyerek yazacağım. Bunun için de limit 1 koydum. Bakın ben yazarken kendisi zaten alttan bunun işaretini veriyor. Çalıştırayım kodumu. Bakın arkadaşlar, bize birinci satırı önümüze getirdi. Şimdi belirli bir kullanıcıyı nasıl çekeceğimizi uygulayalım. Bunu da geçen derste bahsetmiştik arkadaşlar. Bu arada niye yapıyoruz arkadaşlar? Hani bunu niye öğreniyoruz? Çünkü veri tabanıyla işlemler gerçekleştireceksek, SQL enjeksiyonunu tam olarak anlayacaksak bunları iyi bilmemiz lazım. Bakın dördüncü satırda falan bunları bize gösterecek. Bir sonraki derste işleyeceğiz. Bu eğitim bittikten sonra da böyle hatta açayım Learn kısmını size göstereyim. Burp Suite aracına başlayacağız arkadaşlar. Bayağı kapsamlı bir eğitim olacak. Size her şeyini anlatacağım Burp Suite ile ilgili.
Ya belki 10 video olur, belki 5 video olur, belki 20 video olur. Bilmiyorum. Kapatayım burayı. Artık çektiğimde göreceğiz. Şimdi kodumu yazayım arkadaşlar. Belirli bir kullanıcıyı nasıl çekiyoruz bunu görelim. From demo yazdık. Limit 1'i sileceğiz. Sildim. Where yazdım. Bu arada Türkçe okuyorum arkadaşlar. İngilizce okumuyorum. Eğitim Türkçe olduğu için genelde Türkçe okuyacağım. Bilmediğimden değil yani. Tırnak işaretimi koydum. İçerisine admin yazdım. Noktalı virgülüm de var. Tamam. Şimdi arkadaşlar bazılarınız programlama bilmiyor olabilir ve neden tırnak işareti içerisine yazdığımızı anlayamamış olabilirsiniz. Bunun sebebi herhangi bir veri girdiğimizde rakamlarda tırnak işaretini kullanmayız. Metini girmemiz gerektiğinde, yani bir yazı yazdığımızda admin gibi harf kullandığımızda sistem bunu algılayabilmesi için tırnak işareti içerisinde yazarız. Tamam mı? Ha şimdi programlama bilenler hocam tırnak işareti içerisine de rakam ya da sayı girebiliyoruz. Onu unuttunuz. Evet arkadaşlar o da var. Ancak o bu dersin konusu değil şu an. Tamam mı? İleride işleyeceğiz onları, merak etmeyin. Evet, çalıştıralım kodumuzu. Bakın hiçbir şey gelmedi. Neden gelmedi? Çünkü name sütununda admin isimli bir kullanıcı bulunmuyormuş. Bulunmuyor yani. Name sütununda bulunan bir kullanıcıyı yazalım. Admin yerine şey yazacağım. Cihart yazacağım arkadaşlar. O bulunuyor. Ben de dersin başında kontrol etmiştim. İstersem kendim de ekleyebilirim ki yapacağım. Herhangi bir kullanıcı ekleyeceğim. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bu veri tabanında bulunduğu için bunu çalıştıralım. Bakın arkadaşlar ID'si 8'miş. Name sütununda Cihart yazdığını görüyoruz. Şimdi or komutumuz ne işe yarıyordu? Onu uygulayalım, onu görelim. Bu sefer komut yazayım tekrardan komutumu. Ondan sonra da size açıklayayım arkadaşlar. Where name eşittir chart koyduk. Sonrasında or yazdım. Evet. Name eşittir. Küçük yazacağım aynen. Eşittir işaretimi koydum. Tek tırnak SQL yazdım ve kodumu çalıştıracağım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi iki değer verdi. Şimdi değerlerden birini yanlış gireyim. Mesela SQL yerine tabloda name sütununda bulunmayan bir değer gireyim. SQL 2 yapayım mesela. Sonrasında da kodumu çalıştırayım. Koydum SQL. Hatta 2-3 koyayım. Hiçbir şey fark etmez. Bakın bu sefer tek değer döndürdü. Çünkü sadece ilk kısım doğruydu. Yani name eşittir Cihart olan kısım doğruydu. Şimdi ilk kısmına yanlış gireyim. Buraya da Cihart 2 herhangi bir şey yazabilirim. İstediğim bir şey koyabilirim. Yeter ki name sütununda bulunmasın. Çalıştıralım komutumuzu. Bakın bize herhangi bir değer döndürmedi. Çünkü iki değer de tabloda bulunmuyor. Bu mantığı iyi anlamanız lazım arkadaşlar. SQL enjeksiyon kısmında bunu güzelce uygulayacağız. Tamam mı?
Şimdi anlaşıldığını düşünüyorum. Yeni bir kullanıcı nasıl ekleniyor onu görelim arkadaşlar. Bunu yapabilmek için de insert into, insert hatta insert into komutunu kullanmalıyız. Türkçe okuyacağım dedim. Öyle devam edeyim. Şimdi tekrardan kodumun tam halini yazayım arkadaşlar. Insert yazdım. Küçük de yazmam lazım. Into, evet, demo. Açıklayacağım birazdan. Hiç merak etmeyin. ID virgül. Siz de benimle yazın arkadaşlar. Name hint. Sonrasında values, values dediğimiz kısım 27 virgül ne yazalım? Osman yazalım. Virgül. Siz de kendi isminizi yazın arkadaşlar. Bayraktar. Tamam. Kapatayım burayı. Noktalı virgülümü de koydum. Şimdi açıklayayım kodumu arkadaşlar. Baştaki insert into ile insert into ile içeri bir veri ekleyeceğimi belirtiyorum. Sonrasında yazdığım demo ismi demo tablomuza veri ekleyeceğimizi dile getiriyoruz. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Daha sonra parantez içerisinde demoda bulunan sütunları giriyorum ve values, values diyerek ekleyeceğim yeni satırın o sütunlara karşılık gelecek değerlerini ekliyorum. Yani ID'ye 27, name kısmına Osman, hint kısmına da Bayraktar eklemesini söylüyorum. En son noktalı virgülümü koyarak kodumun tamamlandığını da bildiriyorum. Evet, çalıştırayım arkadaşlar kodumu. Bir şey dönmedi. Niye dönmedi? Çünkü ekledik. Yani bir değer ekledik. Değerimizi, tablomuzu görmemiz lazım. Şimdi gelin tablomuzun tamamını geri çağırıp yeni satırımızı görelim. Nasıl yapıyorduk bunu arkadaşlar? Hatırlıyor muyuz? Bunu hatırlamanız lazım. Tabii ki select yıldız. Daha demin yazmıştık çünkü bunu demo yazdım. Noktalı virgülümü koydum. Çağırayım, ineyim arkadaşlar. Bakın 27. satırımızda name sütununda Osman, hint sütununda ise Bayraktar değerini görmekteyiz. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu sefer ID satırını koymadan kayıt yapacağım. Yazayım kodumu. Sonrasında da açıklayacağım arkadaşlar size. Tamam, yazıyorum. Insert into demo name virgülü hint yazdım. Kapattım. Values dedim. Şöyle yapayım. Böyle daha hızlı olur. Osman yazalım büyükle. Bayraktar yazalım. Tamam, noktalı virgülümü koyayım. Çalıştıralım arkadaşlar. Bakın bu değeri de uyguladı. Tekrar tablomuzu çağırmam gerekiyor. Çağırayım arkadaşlar.
Select yıldız from demo, noktalı virgülümü koydum, çağırdım. Şimdi en altta 28 olarak görmekteyiz. Buradan anlıyoruz ki arkadaşlar, ID'ler değer olarak girilmese de sıra sıra ekleniyormuş. Diğer sütunları yeni değer eklerken belirtmem gerek. Ancak ID sütununu belirtmeme gerek yok. Çünkü kendisi otomatik artış gösteriyor. Önceki derste buna değinmiştim arkadaşlar. Tabii şu açıklamaları da yapayım. Eğer otomatik artış eklentisi koyulmazsa bu dediğim işlem geçerli olmaz. Ayrıca bazı sütunları da tanımladıktan sonra herhangi bir değer tanımlamak zorunda olmayabilir. Orada da değerimiz null olarak gözükür. Nasıl yazıldığını da göstereyim. Böyle gözükecek arkadaşlar. Aynen. Tam tıklayayım. Hah. Hatta onu da göstereyim size arkadaşlar. Nasıl çıktığını. Hint sütununu boş bırakarak yeni bir kayıt yapalım arkadaşlar. Sildim kodumu. Tekrardan insert into demo parantezimi koydum. Name'imi yazdım. Yana kaydım. Values yazdım. Hop, tak tak hemen easy yazdım. Fark etmez ne koydum. Noktalı virgülümü koydum. Çalıştırayım arkadaşlar kodumu. Şimdi tekrardan select yıldız from demo demem lazım. Yıldız from demo. Noktalı virgülümü koydum. Run dedim. İndim aşağı. Heh. Bakın en alt satıra hint kısmında null yazısını görmekteyiz. Evet, şimdi end komutumuzdan bahsedelim. End komutumuzun olaylarını öğrenelim. Select koydum, yıldız from demo. Gene yazayım arkadaşlar, açıklayacağım size. Name'i yazdım. Eşittir koydum. 2 noktalı virgül Osman yazayım. Aynen end dedim. Hint sütunumun ismini yazdım. Bu arada ezberlemeyin arkadaşlar. Yani sütuna buraya bunu koymam lazım, name'e bunu koymam lazım demeyin. Çünkü her tablo için bu değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. İlla ID kısmı bulunmayabilir, name kısmı bulunmayabilir. O tabloya göre değişir, tamam mı? Bakın bu kodumu yazdığımda hem name sütunu Osman ve hint sütunu Bayraktar olan kullanıcıları arıyor. Çalıştıralım kodumuzu run'a basarak arkadaşlar. Şimdi ikisinden birini yanlış gireyim. Mesela Bayraktar 2 yapayım. 2 olur, 3 olur, hiç fark etmez. Çalıştıralım kodumuzu tekrardan. Normalde şu an değerimiz geldi. Bakın çalıştırdığımda gelmeyecek. Gördüğünüz gibi hiçbir şey döndürmüyor. And yerine sadece or yapayım ve kodumuzu tekrar çalıştıralım arkadaşlar. Koydum, bastım. Şimdi gördüğünüz gibi ilk bölümün doğru olması sayesinde burada Osman bulunduğu için burada Bayraktar bulunmuyor mesela Hint'te. Yani name sütununda Osman bulunduğundan ötürü or komutumuz ile değerimiz bize döndürüldü. And'de ise bu olmuyordu. Anlaşıldığını düşünüyorum. Yani and'de iki değerinde birbirine aynı, yani uyması gerekiyor, tamam mı?
Biri uymazsa falan olmaz. Şimdi Osman 2 de yapsam or komutunda bu da çalışmayacak. Çünkü bu kısımda yanlış. Bu kısımda yanlış olduğu için bize hiçbir şey döndürülmeyecek. Anlaşıldı mı or'un ve e'nin mantığı? Evet, devam edelim. Arkadaşlar, diyelim ki herhangi bir sütunda A ile başlayan değerleri almak istiyoruz. Bunu nasıl yapıyorduk? Geçen derste teorisini işlemiştik. Hatırlıyor musunuz? Yüzde belirteciyle değil miydi? Gelin yazalım kodumuzu ve arkadaşlar çalıştıralım. Sileyim bunu böyle. Şimdi hatta şu kadar kalabilir. Aynen, demoyu da silmeme gerek yoktu. Küçük yapayım. Demo where name name like iki tırnak yüzde işareti, başına da A. Noktalı virgülümüzü de unutmuyoruz. Çalıştırayım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, name sütununda A ile başlayan bize 3 değer döndürdü. Şimdi yüzde işaretinin sonuna N harfini koyalım ve kodumuzu çalıştıralım. Bakalım arkadaşlar ne oluyor. Az çok tahmin ediyorsunuzdur. Geçen derste de görmüşseniz biliyorsunuzdur. Bakın arkadaşlar, sonu N ile biten name sütunundaki değerleri bize gösterdi. Osman yazılarını görmekteyiz arkadaşlar. Son olarak içerisinde herhangi bir ifadenin geçtiği verileri almak istediğimizi düşünelim. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu da geçen derste öğrenmiştik. İki yüzde işaretinin arasına koymamız gerekiyordu değil mi değerlerimizi? Gelin yapalım arkadaşlar. AN yazayım mesela buraya. Tekrardan yüzde işaretimi koyayım. Çalıştıralım komutumuzu. Gene bir şey değişmedi. Yeni bir değer geldi. Sadece bakın arkadaşlar, 3 tane değer görmekteyiz. Her birinin içerisinde AN yazdığını anlıyoruz. Bakın Osman'da AN var, burada AN var ve paneldeki AN yazısını görüyoruz. Şimdi artık union başlığımıza geçelim. Bir veri eklemeyi öğrendik. Neydi arkadaşlar bu kodumuz? İki tane select komutunun sonuçlarını birleştirmemizi sağlıyordu. Öyle değil mi? Bir örnek yapalım. Ama öncelikle yeni bir tablo oluşturalım. Biliyorsunuz ki sürekli şu an demo isimli tablo ile işlemlerimizi gerçekleştirdik. Peki bunu nasıl yapacağız? Create table, yani create table komutu ile. Şimdi öncelikle ben tekrardan komutumu yazayım. Sonrasında size neyin ne olduğunu açıklayayım arkadaşlar. Create dedim, table dedim. Müşteriler isimli bir tablo oluşturacağım. İndim aşağı, ID koydum. Int yazdım. Primary key. Açıklayacağım hepsini, merak etmeyin arkadaşlar. Sonrasında indim, isim dedim. Yanlış yazmayayım. Varchar.
100 koydum. Not null. Aynen öyle. Noktada virgül değil. Virgül. Şuraya da. Sonrasında arkadaşlar email dedim. Varchar dedim. Ve buraya 250 yazdım. 255 olsun hatta. 250 değil. Sonrasında da arkadaşlar indim. Parantezimi koydum, kapadım. Şimdi arkadaşlar ilk satırımızda create table diyerek bir tablo oluşturacağımızı belirttim. Sonrasında da boşluk bırakarak müşteriler adında bir tablo oluşturdum. Parantez açarak artık değerlerimi belirtmeye başladım. Yani sütunlarımızın isimlerini ve yapılarını yazdım. Burada göreceğimiz şeyleri yazdım sırayla. Kodun ikinci satırında bakın burada ID int primary key, primary key yazdığını görüyoruz. Burada ilk sütunumuzun ID isminde olmasını söylüyorum. Int ise arkadaşlar integer anlamına geliyor. Programlama bilenler zaten ben ne olduğunu söylemeden anladılar. Bilmeyenlere ise şöyle açıklayayım. Integer dediğimiz kavramı koyduğumuzda oraya sadece sayı ekleyebiliyoruz. Yani herhangi bir yazı yazamazsın kardeşim. Veya 3,5 gibi ondalıklı sayı koyamazsın. Anlaşıldı mı? Hocam ben ondalıklı sayı eklemek istiyorum. Ne yapmam lazım? Integer yerine kardeşim gideceksin float yazacaksın. Bu gördüğün şey, tamam mı? Evet, devam edelim. Son olarak yazdığım kodumun ikinci satırının en sağında primary key komutu ne anlama geliyor? Ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bu eklenti her müşteri için benzersiz bir değer atamasını sağlar. Alttaki satırımızda ise isim yazdığını, sonrasında ise varchar parantez içerisinde 100 yazdığını görüyoruz. Arkadaşlar buradaki anlam isim adında bir sütun oluşturulacağı ve 100 metin karakterinden fazla değer alamadan isim girileceğini belirtiyor. Sonrasında not null ifadesi ise bu sütunun boş kalamayacağını bildirir. Alttaki satırımızda benzer mantıkta e-mail isminde bir sütun oluşturulacak ve bu 255 metin karakteri alabilecek. İki sütunumuzda herhangi bir sayı alamayacak çünkü varchar ile bunu belirtiyoruz. Ayrıca bu satır boş bırakılabilir arkadaşlar çünkü not null ifadesi koyulmamış. Genel olarak kodumuz yeni bir table oluşturmamıza olanak tanıyor. Çalıştıralım arkadaşlar kodumuzu. Bakın hemen yanında müşteriler adında bir tablomuz oluştu. Evet, tablo oluşturmayı da öğrendik. Yeni kayıt yapmayı öğrendik. Bunun dışında veriler çekmeyi öğrendik. Şimdi yeni tablomuza bir kayıt yapalım. Değer ekleyelim arkadaşlar. Sonrasında da union başlığımıza değineceğiz. Insert küçükle koyacağım. Şunu da kenara çekeyim. Insert dedim, into dedim, müşteriler, müşteriler yazdım. Yazmadan tab değil. Ne denir ona? Enter tuşuna basıp ekleyebilirsiniz arkadaşlar. İsim dedim, virgül koydum. E-mail dedim. Bunu da eklemiştim. Bakın zaten gözüküyor kendisi. Kapattım. Values yazdım.
Parantezimi koydum. Bir yazdım, virgül attım. Hemen şöyle buraya da Ferhat yazıyorum. Et işaretimi koydum. Deneme.com yazdım. Sonra neyi unutmuyoruz? Noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar ya ekleyeyim bunu. Tablomuzu çağıralım. Select yıldız from. Bu sefer müşteriler değil mi? Ezbere gitmiyoruz arkadaşlar. Run dedim. Heh. Bakın gördüğünüz gibi değerimizi de ekledik. Çok güzel. Şimdi union komutuyla iki satırımızı, iki tane table'ımızı, neydi Türkçesini unuttum. Birleştirelim arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıyoruz bunu? Select yazıyorum, ID koyuyorum, isim, e-mail, ne bunlar? Gördüğünüz gibi buradaki sütunların ismi. Sonrasında from diyorum, müşteriler yazıyorum, ekledim. Union diyorum, select diyorum, ID. Bu sefer de bunlar da diğer demonun şeyleri arkadaşlar. Sütunlarının ismi. En son zaten açıklayacağım, merak etmeyin. Limit 5 diyorum. Bir de limit 5 ekliyorum arkadaşlar. Yazdım, noktalı virgülümü koydum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalıştırayım. Evet arkadaşlar, burada virgülleri fazla koymuşum. Hata veriyor. Ben de diyorum neden hata veriyor. Tamam, çalıştıralım kodumuzu. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en başta iki tane ID 1 olan değer görmekteyiz. İlk değerimiz müşterilerden aldığımız değerler, ikinci ise demodan aldığımız değerlerdir. Anladık mı arkadaşlar? Oturuyor mu kafanızda? Bakın ID, isim ve e-mail'i görüyoruz. İlk çağırdığımız değerleri, sütunları gösterir bize. Yani ben buraya ID, name, hint yazsaydım sütunlarımızda da bunları görecektim. Siz de sadece izlemeyin, benimle birlikte deneyin. Kendiniz bakmadan yazmaya çalışın arkadaşlar, tamam mı? Hadi devam edelim şimdi. Update başlığımıza bakalım. Bu komut ne işe yarıyordu arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Herhangi bir veriyi güncellememizi sağlamaktaydı. Gelin uygulayalım arkadaşlar. Şimdi update diyelim. Müşteriler yazalım. Aynen öyle. Set isim yazdım arkadaşlar. Eşittir işaretimi koyacağım. Koyabilirsem. Hemen Osman'dan yazıyorum buraya. Geldim, virgülümü attım. E-mail diyorum arkadaşlar. Eşittir işaretimi koyuyorum. Ve selamlar yazıyorum. Tamam mı? Where isim eşittir. İki tane tırnağımı koydum. Ferhat'ı yazıyorum. Tam yazalım. Sonrasında da neyi unutmuyorduk arkadaşlar? Noktalı virgülü unutmuyorduk. Nereye koyuyorum? En başa koydum yanlışlıkla. Buraya tıklar mısın? Ha. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım kodumuzu. Şimdi müşteriler tablomuzu çağıralım. Bakalım değişmiş mi arkadaşlar? Ne yapıyorduk? Hemen sileyim burayı.
Select yıldız from müşteriler. Noktalı virgülümü de koydum. Run dedim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi isim kısmında Osman'dan, e-mail kısmında ise selamlar yazısını görmekteyiz. Update komutumuz da işte bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Son olarak da silme komutumuzu, yani delete komutumuzu kullanalım. Yazayım komutumu, ondan sonra da göstereyim. Delete dedim. From müşteriler where isim eşittir iki tırnak Osman'dan yazıyorum. Noktalı virgülümü de koyuyorum. Şimdi tüm tabloyu silmek için arkadaşlar bunu da çalıştırayım. Bakın gidecek zaten kendisi. Verinin gittiğini göreceğiz arkadaşlar. Bakın kayboldu. Hatta çağırayım tablomuzu, olmayacağını göreceksiniz. Run diyelim. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey gelmiyor. Şimdi tüm tabloyu silmek için hangi komutu kullanmalıyız? Onu da geçen ders görmüştük. Hatırlıyor muyuz arkadaşlar? Yazayım, göstereyim. Müşteriler tablosunda şu an hiçbir şey bulunmuyor. Daha doğrusu müşteriler. Demodaki tüm tabloyu silelim. Yanlış yazıyorum. Delete dedim. From demo noktalı virgülümü de koydum. Çalıştırayım arkadaşlar kodumu. Şimdi tüm tabloyu çağırayım. Hiçbir şey gelmediğini göreceksiniz arkadaşlar. Select from demo dedik. Noktalı virgülümüzü de en sona koyacağız. Başa değil. Run diyeyim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi herhangi bir değer döndürmedi. Çünkü her şeyi sildik. <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna bu arada kısa bir müzik koydum. Ben çaldım. Dinlemek isterseniz dinleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.